Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Evet, YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Olmayanları da yine olmaya davet ediyorum. Beğeni yapan, paylaşım yapan, yorum yapan tüm arkadaşlarıma da hoş geldiniz ve teşekkürlerimi sunuyorum. Yine özel bakımlarınız için de ekranda gördüğünüz numaradan bana ulaşabilirsiniz. Gerek tarot, gerek kahve, gerek karma bakımlarımla da <clears throat> üzerinizdeki negatif ve aklınızdaki kişi veya iş hayatında neler olacak hep birlikte canlı olarak bakımlarım mevcut sevgili arkadaşlar. Şimdi de kolektifime Başak Burcu'mla devam edeceğiz. Hadi bakalım Başaklar. Niyetiniz niyetim olsun, olumlu olsun. Ben olumlu olanları aldım, kabul ettim. Olmayanları evrene gönderdim. O Başaklar. Bir düşmanınızı alt edeceksiniz. Bundan haberiniz olsun. Tamam mı? Hazır olun buna. Bak şurada kocaman şahlanmış bir tane şey görüyorum. Geyik, tamam mı? Geyik böyle tamamen randını almış ama karşısındaki de güçsüz bir insan değil. Sadece gerçekten sinsi ve yılan bir insanla, tamam mı? Sizi tepe taklak etmeye çalışacak, iş hayatınızda sekte vurmaya çalışacak. Bak şuradan bir haber alacaksınız. Size akşam vaktinde, gece vaktinde bir dostunuzdan bu uyarı gelecek. Arkadaşım dikkat et, ayağını denk al. Bir düşmanın, ortak düşmanımız sana komple kuruyor ya da senin ayağını kaydırmaya çalışıyor diye. Bak şurada kocaman bir tane horoz var. Horoz da buradan sana haber veriyor. Şu an sen de onu dinliyorsun. Tamam mı? Ve randını alıyorsun. Yalnız bu karşılaşmayı kesinlikle kafa kafaya geleceğiniz bir tartışma yaşayacaksınız. Bu çıngıraklı yılan, görüyor musunuz kökünü? Ucu da var, başı da var. Ve altyapısı da var. Yani altyapısını yapmış, aynı sektörde çalışabilirsiniz. Senin patronun olabilir veyahut bir üstün olabilir. Kalabalık bir yerde çalışıyorsunuz. Tamam mı? Normalde de seninle yiyip içip oturan bir insan ve o kadar bariz belli bir şekilde görünüyor ki bir kafa kafaya gelip bir güç savaşı vereceksin. Yalnız onun kazdığı kuyu geri kendi kalabalığının içinde kaybolmasına, yani o işten onun ekart olmasına sebep olabilir. Olacak da, çünkü kötü niyetli aslında İşinde de normal gayet başarılı bir Başak Burcumsun. Ya sadece ön plandasın. Fazla göze batıyorsun. Tamam mı? Fazla iyisin. Fazla iyi olduğunda birileri senden mutlaka rahatsız olacaktı. O rahatsız olan kişi de seninle aynı işte çalışan, seninle aynı ekmeği paylaşan bir kişi tarafından bir darbe yiyeceksin. Yediğin görülecek. Ama tabii ki burada güç savaşını görüyorum. Sen alt ediyorsun, ekart ediyorsun ve kazdığı kuyuya da kendi elleriyle düşecek. Senin hiçbir şey yapmana gerek yok. Sadece bu tartışma yaşanacak sevgili Başak Burcu'm. Oo. Bakın şurada da bayan bir tane başağım var. Bayan başağım. Karşı partnerin, tamam mı? Açık ve net bir şekilde söylüyorum. Sana üzerine negatif enerji göndermiş. Yani negatif yaptırmış, geriye de çekilmiş. Uzun uzadıya yatmış. Filmi seyretmeye hazır. Yani seni kendine tamamıyla bağımlı hale getirmeye hazır. Burada da zaten senin çabaladığını görüyorum. Bak sen ne kadar temiz ve duru, saf bir düşünceyle aslında bir ilişki devam ettirmek isterken sana karşı böyle takıntılı hale gelen partnerin kişi hatta zamanında da yaptırmış. Bak şurada kendisi büyük, senin sevgin ona küçükken, tamam mı? Seni tamamıyla kendine bağlamak için kalbini tepesinde görüyor musun? Evet, seni tamamıyla kendine bağlamak için bak kaç sefer bağlama yaptırmış. 1, 2, 3. 3 sefer bağlama yaptırmış ve sen o bağlamanın içindesin. Belki farkındasın, belki değilsin. Ama inan uzun uzadıya yatmış. Gayet keyifli bir şekilde seni izliyor ve senin ona takıntılı gelmiş olan halinden de gayet memnun. Çünkü narsist bir kişilik. Dediğim gibi sadece kendi nefsi için yaşayan bir kişilik. Maalesef bazen hayatımızda bilmeden de olsa yanlış insanları hayatımıza aldığımızda da yavaş yavaş ilişkinin içindeyken göremiyoruz ama ilişkiyi dışarı alıp dışarı pencereden seyrettiğimizde bunu gayet ve net bir şekilde, eğer ilişkiniz sizi bir yerlere getirmediyse, size bir şey katmadı ve sizden bir şeyleri aldıysa emin olun bu ilişki sizi <clears throat> mutlu etmeyen bir ilişki haline geliyor ve ilişkinin dediğim gibi içindeyken farkına varamadan dışına çıktığınızda ne kadar kayıp olduğunun farkına varıyorsunuz. Şurada da güzel bir bakım var. Bak bir tane Başak Burcum var. Bayan bir Başak Burcum. Gayet net bir şekilde ve gün tarih veriyorum sana. Kavuşmanız, yüzükleri takmanız, tekrar bir araya gelmeniz, sevdanızın vuslata vurması, yani vuslat ne demektir? Kavuşmak, tam anlamıyla kavuşmak demektir. Tamamen şurada, keşke çok yakından görebilseniz de 54 gün. 54 gün. Bak hafta dememiş, tek sayı vermemiş, çift rakam verdiği için tam tarih vermiş. 54 gün içerisinde bir Başak Burcum muradına kavuşacak. İnşallah. Bak şurada da bayan bir tane başağım var. Bayan başağım. Bak süpürgene binmişsin. Cadının süpürgesine binmişsin. Tamam mı? Gittiğin bir yol var. Hedef koyduğun bir yol var. Ve tek başınasın. Tek başına mücadele eden bir bayan başaksın sen. Tamam mı? Dileklerin ve isteklerin gökyüzüne kadar, yani arşa kadar ulaşmış deriz ya. Arşa kadar böyle sonsuz bir dilek dilemişsin. Ve hani o süpürgenin ucuna binmişsin, o hedefine doğru gidiyorsun. Sakın geriye dönme. Geriye döndüğünde sana negatifi çeken eski arkadaşların seni bu yoldan alıkoyabilir. Evet, çünkü negatife çeviriyor. Bak senin yönün bu tarafa doğru dönük ama arkanda da bıraktığın insanları da hala merak ediyorsun. Yani onlarla da hala bağlantı içinde olabilirsin. Ama dediğim gibi kesinlikle arkana dönüp bakma bile. Gittiğin yol doğru yol sevgili bayan başağım. Şurada da oturmuş düşünen bir tane bayan başağım var. Bayan Başak, oturup kara kara düşünmene gerek yok. Şu an ayrısın, şu an iletişimin kesinlikle yok senin karşıtınla. Ama ondan şöyle ufacık bir haberle mutlu olacağın bilgisini ya da emojisini görüyorum. Kalp tepende duruyor yani. Bir arasa, bir telefonum çalsa koşa koşa gideceğin bir ilişkin var. Ki o da aynı şekilde oturmuş zaten ama biraz gururu ve onurunda sıkıntı yaşamışsınız. Birbirinizin kırıcı sözler konuşmuşsunuz. Bu sözlerden kaynaklı şu an ikiniz de düşünce aşamasındasınız. Henüz bir araması yok. Evet sevgili Başaklar, kendi haneniz gayet temiz. Bakın duvarınız gayet temiz, dileğiniz de gayet temiz, tek bir dilekle dileklenmiş. Evet, saf ve duru bir dilek. Ağır ağır, yavaş, yolu açık. Size doğru, niyetinize doğru gelen bir dileğiniz olacak. Onun da birazcık böyle bir zamanı var. Tam hani bu hafta içerisinde olur demiyorum. Ama biraz vadeyle tuttuğunuz dilek umarım bir an önce yerine gelmesi dileğiyle sevgili Başaklar. Başak, şurada da ayrı bir başağım var. Bir haber alacaksın. Bak bir çizme var. Tamam mı? Bir de soru işareti var. Yakın zamanda sen bir erkek başaksın. Bak şurada düşüncelerim var. Bir çizme var. Bu bir bayan çizmesi. Tamam mı? Bir bayan tarafından bir destek göreceksin. Tamam mı? İş hayatınla alakalı bir bayan tarafından bir torpilin ya da bir isteğin onun sayesinde yerine gelecek. Evet sevgili Başaklar, umarım faydalı bir bakım olmuştur. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.